Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videoda sezon videosu olmayacak arkadaşlar. Tamamen komutan videosu üzerine olacak. Bu komutan da kim arkadaşlar? Tabii ki önceleri herkesin kullandığı bir kral vardı. O da kim? Kral Theoden. Üf, ne güzel söyledim değil mi? Ha. O kral arkadaşlar bu güncellemeyle birlikte buff almıştı. Zaten benim videolarımı takip edenler bilir. Bu video biraz geç olmuş olabilir ama tabii ki hani ayda atacağım video sınırlı ve sezon videosu da, yani sezon araya girince de bazı sıkıntılar oldu. Ama Theoden arkadaşlar geri dönmüş olabilir ve kullanan sayısı da yavaş yavaş artıyor. Lakin ordu birimleri hala biraz daha zayıf. Yani bir demir ayak, bir burn, gölge, lurtz gibi hasar vuran komutanlara göre yine zayıf kalıyor. Ama şimdi raporlarda zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu rapora baktığımız zaman karşı tarafa önce bir bakalım. Önce bir karşı tarafın hani ne kadar güçlü olduğunu göstereyim ki şey demeyin. Ne var falan gibi, işte o itemler bende olsa ben de atarım gibi düşünmeyin. Böyle baktığın zaman Gandalf bu şekilde. Gil-galad bu şekilde. Eomer bu şekilde görebilirsiniz. Ve Kral Theoden de bu şekilde. Baktığınız zaman 672 komuta var. Ve saldırı kısmına baktığımız zaman 99'luk bir saldırı var. Daha fazla olabilir. Ama burada hani Batı Kadami Miğferinden ve diğer itemlerden biraz savunma çıkılmış. Gördüğünüz üzere. Yani birim hata sadece koca çekişte var. Başka nerede var? Şuradan 6 geliyor. 18 aynen. Buradan da 15. Yani sadece atak olarak koca çekişte var. Özel itemde var mı? Var. 12'de orada varmış. Bu arada özel item de güzel gelmiş. Tabii ki artı 8 komutan savunma yerine o artı 8 de atak kısmına gitseymiş çok daha güzel olur. Baş kumandanlara baktığımız zaman hasar oluşturması %25 ilk hamle değeri tarafından belirlenir. Birimler güzel arkadaşlar. Ordular da güzel. Rakibe baktığımız zaman da hani sağlam bir ordusu var. Sonuca baktığımız zaman 97K'lık bir hasar vurmuş Theoden'in ordusu ve raporda da zaten neredeyse kafa kafa bir rapor var ve asker hasarının yüksek olduğunu da görebilirsiniz burada. Evet arkadaşlar, tekrardan sıradaki rapora baktığımız zaman böyle bir Saruman var bakın. Artık Saruman da buff almıştı zaten bildiğiniz üzere. Yine burada da aynı şekilde en yüksek hasarın Theoden'in ordusundan çıktığını görebiliriz. Arkadaş yeteneklerini nasıl dağıtmış ona bakalım. Yeniden doğan yeteneğine verilmiş, çok güzel. Yani bence verilmesi gerekiyor. Rohirrim yeteneğine vermiş. Atlı ustasına 1 puan vermiş.
Eored liderine de aynı şekilde 10 puan vermiş ve full atlı kullanıyor gördüğünüz üzere. Ama verseymiş daha mı tatlı olurmuş diye bakıyorum. Yok. Tamam. HP veriyor burada baktığın zaman. Diğer yeteneklerde full saldırı var. Buradan görebilirsiniz. Ve doğru bir dağılım yaptığında burada gördük zaten. Ve sonuca baktığım zaman yine 99K'lık bir hasarla başı çekiyor. Yani bu şekilde bir Eomer'den çok vuruyor. Yani şu Eomer'in itemlerini gidip de Demir Ayak, Burn tarzı komutanlar olsaydı ve ona verseydi şu raporda çok daha güzel sonuç olurdu. Komutan hasarı en azından asker hasarına yaklaşırdı ve hesap çok daha güzel olurdu. Eomer'in de vurduğu hasar hiç de şey değil ve aynı zamanda vurduğu hasarın yanında Eored lideri var. Binekli birimlere buff verebiliyorsunuz. Bu da tabii ki iyi oluyor. Level attıkça birim HP'yi de alacaktır buradan. Şimdi arkadaşlar böyle yüksek bir hasar bekliyorum. 95, 104K var mesela. Hani bunlar olabilecek şeyler. Böyle 140-150K'lık bir hasar görebilir miyiz acaba diye raporların hepsini kontrol ediyorum ama 98K var, 100K var, 80K'ya da düşüyor bazen. Mesela 75K. Evet arkadaşlar, tam bu 100K'nın üzerinden 130-140K'lık bir hasar raporu görür müyüz diye düşünürken önüme çıktı ve baktığınız zaman 142K'lık bir hasar var. Yani mükemmel bir şey. Aynı şekilde Ömer de 121K vurmuş. Yani artık Theoden geri döndü diyebiliriz. Mesela VK'ya buff geldi. Hani daha doğrusu değişiklik geldi. Buff demeyelim buna. Ama yani Theoden kadar bir etkili olamadı. Yani herkes Theoden'den sonra bir de eski VK'yı bekledi. Yani eski VK kadar güçlü olmasa da en azından simyacılarla bir 300K atamasa da bir 100K falan atsaydı. Yani Theoden gibi. Anladın mı olayı? Ve hani insan en azından bir nostalji tarzında bir his uyandırırdı içinde. Ama baktığın zaman Theoden baba yapıştırıyor. Theoden dönmüş. Bunun da sebebi arkadaşlar atlı birimi hiç kimse kullanmıyordu neredeyse. Yani kullanmıyor derken alıp kullananlar vardı. Demir ayak koyan, işte yaylı şövalyeyi kullanan, onu geç, yaylı şövalyeyi geç. Ama böyle suvari tarzında birimleri kimse kullanmıyordu ve pahalıydı. Şimdi pahalılığın karşılığını veremiyordu. Ama şu an Theoden'le birlikte maşallah 100K, 142K'lık hasarları görebiliyoruz. John Wick'in itemleri de bu şekilde. Hani çok aşırı balina değil, full artı full gibi. Ama bu şekilde de itemleri var. Yani demir ayak falan 150K vuruyorsa Theoden de 140K vuruyor. Böyle bu tarz birim olan, item olan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten rakiplerindeki itemleri de gösterdim. Bu raporlardan bakacak olursak 100K bir ordu komutanı için bence çok çok iyi. Ama arkadaşlar bunun bir dezavantaj noktası var. Atlı birimler. Şimdi karşı tarafta cüce piyade ölmüş. Şimdi cüce piyadeyi göz önüne aldığımız zaman Atlılardan daha ucuz. Anladın mı? Ve şöyle baktığımızda ölen atlı sayısı bizim tarafta çok fazla. Yani ölü sayısına baktığımız zaman 4200 ölü. Üretim olarak baz aldığımız zaman üretimden kim kazandı? Tabii ki karşı taraf kazandı. Ama şimdi Theoden videosu olduğu için, bir geri dönüş videosu olduğu için bence iyi. Şimdi Theoden'deki farkı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ordu komutanı 90k, 100k, 150k artık rakibine göre artıyor hasarları. 70k vurduğu da olabilir. Hani direkt bu orduyu eritmişsindir, anladın mı? Yani direkt Theoden hasar yemiştir ve 70k'ya da düşebilir. Sonuçta ordu komutanı ve ordu ölürse ne olur arkadaşlar? Daha az hasar verir, değil mi? Theoden'deki bu değişim arkadaşlar ileride belki Isildur'a da yansır. Yani Dunedain'li Isildur'larda görebiliriz artık. Yani şu oyunda komutan çeşitliliği çok yani var. Oyunda 9-10 tane T5 var değil mi? Sen bunları zaten 4 kıta yapıp bir de 4 komutan etrafında döndürüyorsun. Ordu komutanlarına buff vereceksin. Theoden gibi veya Isildur gibi. Baba Isildur'u çıkardı, mükemmel, herkes parayı bastı. Ya en güzel örneği Sunint vardı ya bir ara. Hani Sunint'i durdurabilmek için çok demir ayaklar, Gimliler, Dwayne'ler çıkıyordu. Ya şimdi ordu komutanları varken daha da bir zevkliydi çünkü çeşitlilik çoktu. Ordu birimlerinin güçlü olması gerekiyor. Bunun sebebi adam T2 mesela şey oynuyordu. Sauron Nazı oynuyordu hatırlarsanız. Çok fazla tanktı veya şey Karayılan. Adamın öldürme amacı yoktu ki. Anti birim koyup orayı savunmak istiyordu. Anladın mı olayı? Orayı savunmak istiyordu. Şimdi mesela Gri Gandalf'a koyardık şeyleri, Dunedain'leri full sadece Sunint keserdik. Ya uğraştırırdı oyun seni. Anladın mı? Ama Khaldoon geri gelmesin baba. Khaldoon gelmesin, hepsi geri gelsin. <laughs> Khaldoon hileliydi. Bunu herkes bilir. Gidip de bir sezon ruhunda oynuyorsun. Tamam mı? Khaldoon'u alıyorsun, yükseltiyorsun. Mor itemlerle balina tekliyordun ya. Vallahi bak. Hani öyle bir komutan. Baksana adam çeşitlilik katmış. Şey yok mesela. Demir ayak yok. Saruman yok. Hani artık raporları gösterirken karşı tarafa veya bizim tarafa bakmak gibi bir hevesim kalmıyor. Ve farkındaysanız videolarda artık savaş raporları azaldı. Bunun sebebi aynı kanka. İtemlere kadar aynı. Yani önceden aa derdik şey kullanmış Sauron'un ağzı. Mesela hiç kimse şeyi bilmezdi. Neydi o şeyin adı ya? Kötülerde bir T1 vardı. Özel itemi combo veriyordu. Adını unuttum şimdi ya. Kötü insanlara combo veriyordu. Mesela Gorbag'ı da kimse bilmezdi biliyor musun? Gorbag'ın ilk videosunu yaptığım zaman millet bu ne lan, Khaldoon varken Gorbag mı olur diyordu. Kötülere karşı Khaldoon nane yiyordu. Kötü fraksiyona karşı. Ama Gorbag'da delilik bağışıklığı vardı baba. Sauronları lap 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 çöp ediyordu. Şimdi yeni şeyler keşfediyorduk. Yeni farklılıklar. Şimdi kanka ne gelirse gelsin Lurs'tan kesemezsin. Ne gelirse gelsin Demirak kesemezsin. Şimdi o kadar daralttılar ki oyunu. Aslında komutanlar yine aynı. Komutanlar yine güçlü.
Birimler zayıf. Anladın mı? Birimler çok zayıf eskisine göre. Yani böyle artık oyunun sevdiğimiz yönlerinin gittiğini görebiliyorum. Hani şurada oyundaki tek piyasada kalan da benim. Sağ olun. Sizler sayesinde bu oluyor. İzliyorsunuz. Geçen attığım video 600'ü geçmiş mesela. Daha dün mü? 2 gün olmadı atalı ya. Böyle olunca daha çok video atasım geliyor ama kanka şimdi zor oluyor biliyor musun? Yani kolay değil video üretmekte. Cidden kolay değil. Ve artık şey baydı beni. Bayma sebebi de aynı kankaya şey. Yani önceden senaryo farklı olurdu. Girecektin sezona, ne olacağı belli değil. Şimdi anlaşmalı sezonlar oldu. İşte ondan sonra karşına vurduğun zaman kim çıkacak? Kanka demir ayak olur, Gimli olur. Hani bunların çıkacağını biliyorsun. Anladın mı? Ona karşılık gidip ordu komutanından da bir şey yapamıyorsun. Sen de aynılarını kasman gerekiyor ona karşılık verebilmen için. Ne oluyor? Böyle tek düze bir ip üzerinde gidiyorsun. Yani bir çeşitliliğin yok. O yüzden bu Theoden videosunda biraz da içimi dökmek istedim. Yani çünkü önceden ilk kullandığım T2'lerden, ilk yükselttiğim T2'lerden birisi kendisi. Yani anılar da var bende. Mesela önceden özellikle bir <laughs> bak şimdi tam videoyu kapatmak için video bitirişi yapacaktım. Önüme bak geldi yine. Kanka önceden özel item bir anlamı, bir izamı vardı ya. Bütün özel itemlerin üst özellikleri aynı olabilir mi abi? Ya düşünsene komuta sav, atak sav. Abi bütün özel itemlerin üst özelliği nasıl aynı olabilir ya? Sadece alt özelliği değişiyor. Evet arkadaşlar. <coughs> Bir hastalıktan <laughs> da kurtulamadım gitti ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.